Bir şirket atık gibi görünen ürünlerden milyar dolarlık bir iş modeli kurabilir mi? Daha da önemlisi, bu iş modeli gerçekten sürdürülebilir ve karlı olabilir mi? Şu an otuz dolar değerindeki bir hisse iki bin yirmi beş yılında altmış doları görebilir mi? Bugün bu sorulara cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım. Liquidity Services yani L Q D T. Bu şirket e, stok fazlası ürünler, kullanılmayan ürünlerin, özellikle atıl durumdaki ürünlerin, artık atık statüsüne düşmüş olan ürünlerin hangi sektörde olursa olsun e, satışı ve pazarlaması konusunda e, uzman bir pazar yeri platformu. Özel bir ekipleri var. Peki nedir L Q D T'yi özel kılan e, faktör? E, ekonomiye ve çevreye yaptığı katkı, özellikle atıl durumda olan ve artık ekonomik anlamda atılk statüsüne düşmüş ürünleri tekrardan hayata döndürüyorlar ve hem ekonomiye hem karbon ayak izi düşümü açısından e, çevre dostu bir firma ve ekonomiye de çok ciddi katkıları var. Ve daha da önemlisi iş modelleri gereği şöyle bir yapıları var. Siz bir diyelim ki bir Tayvan'daki bir ayakkabı üreticisi bir fabrika olabilirsiniz veya işte Peru'da bir ahşap üreten başka bir fabrika veya bir atölye olabilirsiniz. Hiç fark etmez hangi sektörde olduğunuz. Sizin fazla bir stoğunuz var. Sat noktasında artık satış potansiyelini yitirmiş bir ürün var. Bu ürünleri buraya koyabilirsiniz veya satabilirsiniz veyahut da tam otomasyon süreciyle kendilerini sizin için bu ürünleri gönderiyorsunuz L Q D T'ye bu ürünleri ve kendileri kendi özel ekibi bu konuda bu ürünleri dünyanın çeşitli yerlerine pazarlayarak sizin alabileceğiniz optimal fiyata bu ürünlerin satışı ve pazarlaması işlemini sağlıyorlar ve aynı zamanda sadece satış ve pazarlama değil, lojistiği de tam kapsam, tam bir paket halinde, tam kapsamlı olarak ürünün sizden teslim alınmasından satışına, pazarlamasına, o ürünün sevkinden teslimine kadar tüm şeyleri, aşamaları kontrol eden, yöneten özel bir şirket L Q D T. Sürdürülebilirlik dünyada şu an sihirli kelimelerden bir tanesi. Neden bu kadar önemli ve L Q D T'nin sürdürülebilirlik anlamındaki katkısı nedir diye bakacak olursak, üç aşamalı bir segmentte değerlendirebiliriz L Q D T'nin şeylerini, operasyonlarını. Birincisi, şirketler ellerindeki stok fazlası ürünleri ve atık ürünlerinden e, tamamıyla bunun bir ekonomik anlamda ziyan veya zayiat olarak e, atılması veya elden çıkarılması yerine bundan optimal bir kazanç elde etme şansları doğuyor. Bu birinci aşaması. İkinci aşaması atık durumdaki veya atılacak veya tekrardan yeniden üretime sebebiyet verecek ürünlerin e, tekrardan hayata döndürülerek çevresel bir katkı ve ekonomiye de bir katkı sunuyorlar. Üçüncüsü ise dünyanın birçok yerinde küçük ve orta ölçekli işletmeler faaliyetlerini ve operasyonlarını sürdürebilmeleri için birçok cihaza veya stoğa ihtiyaç duyuyorlar. Fakat özellikle dediğim gibi küçük ve orta ölçekli şirketler bunlar bu aşamada ekonomik olarak bazı sıkıntılar yaşadığı için daha uygun fiyatlı ikinci el ürünlere erişimi açısından da çok önemli bir hizmet katkı sunuyor L Q D T.
Bu üç zincir halinde bakarsak buna bir win-win-win şeyi durumu oluşuyor L Q D T açısından. Pazar sektör lideri olduğunu zaten söylemiştim. Finansal durumuna gelecek olursak L Q D T'nin, şirket şu an borçsuz noktada, sürekli olarak satışlarını artırıyor ve açıkçası hani şirketler biliyorsunuz başlar ve belli bir noktadan sonra faaliyet karı üretmeye başlamaya başladıktan sonra belli bir noktadan sonra bunun bir patlama, bir sıçrama yapacağı bir nokta vardır. O noktaya çok yaklaştığını düşünüyorum L Q D T'nin. Özellikle iki bin yirmi beş yılı için yüzde altmış gibi falan bir büyüme beklentisi var L Q D T ile alakalı. E, bu çok ciddi bir rakam. E, şu an ciddi miktarda faaliyet karı ve serbest nakit akışı da üretmeye başladılar. Tek e, handikap diye söyleyebileceğim şey, dediğim gibi pazar konusunda lider, bu konuda bir sıkıntı yok. E, yani ciddi bir pazar avantajları var. Bunun dışında e, ekonomik durum olarak da iyi durumda olmalarına rağmen e, satışlarındaki e, artış çok istikrarlı bir şekilde gerçekleşmedi şu ana kadar. Ama e, büyüdüğünü söyleyebiliriz e, hemen hemen sürekli olarak, özellikle orta ve makro ölçekte. E, ufak tefek riskler her zaman için var dediğim gibi ama iki bin yirmi beş için yüzde altmışlık bir büyüme e, ve şu anki ürettiği serbest nakit akışıyla da baktığımız zaman e, iki bin yirmi beşte hisse değerine de bunun mutlaka yansımasını bekliyorum açıkçası ve şu an otuz dolar civarında, otuz otuz bir dolar civarlarında olması lazım hisse değerinin. Önümüzdeki günlerden başlayarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde bunun elli beş dolarlara, altmış dolarlara çok rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda finansal anlamda da L Q D T'nin ayaklarını yere basan, sağlam ve giderek hacmini büyüten, satış hacmini büyüten, giderek daha fazla serbest nakit üreten bir şirket olarak değerlendirilmesi gereken bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Liquidity Services'ın iyi bir yatırım fırsatı olup olmadığını değerlendirme noktasında e, aklıma gelen bir şey de var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Peter Lynch'in e, Borsada Tek Başına kitabını okuyanlarınız varsa içinizde hatırlayacaktır bu sözü. Ee, özellikle böyle e, işte pis, çeki, çekici olmayan, e, itici, işte atıktır e, veya işte ürkütücü cenaze işleri falan tarzında e, sektörlerde iş yapan, e, sıkıcı ve e, çok cezbedici olmayan e, sektörlerdeki şirketlerin e, özellikle mali anlamda da sağlam oldukları takdirde en çok para kazandıracak şirket grubuna dahil olduğunu söylemişti Peter Lynch kitabında. Bunun aslında psikolojik şöyle de bir altyapısı var. Şimdi Wall Street analistleri olsun, genellikle böyle adı güzel olan ve ilgi çekici, yenilikçi, teknolojik sektörlere daha çok yönelme eğiliminde ve bu tarz şeyleri birazcık da dediğim gibi mental <laughs> anlamdaki iticilikleri yüzünden biraz daha geç fark etme aşama noktasında değerlendirilmesi gereken şirketlerden bir tanesi L Q D T.
E, atık işi, işte geri dönüşüm e, veya atık ürünlerin tekrardan ekonomiye kazandırılması, çevresel faktörler. Fakat e, özellikle şirketin ekonomik anlamdaki büyümesi, satışlarını ciddi şekilde artırması neticesinde e, artık Wall Street analistlerinde yavaş yavaş uyanmaya başladığını L Q D T ile ilgili söyleyebiliriz. Çünkü P E oranı da özellikle son dönemlerde birazcık yükselmeye başladı. E, ve Wall Street analistlerinin bazıları da strong buy şeklinde bir sinyal vermeye başladılar son dönemlerde. Ama dediğim gibi e, biraz her zaman olduğu gibi geç kaldılar. Çünkü L Q D T artık e, zıplama noktasına ulaştı artık ve dediğim gibi önümüzdeki günlerden başlayarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde L Q D T'nin yıldızının parladığını görmemiz hiçbir şekilde şaşırtıcı olmaz. Yatırım kararı alma aşamasında her zaman kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini tavsiye ediyorum. L Q D T için de aynı şey geçerli. Her zaman için her yatırım fırsatında ne kadar cazip olursa olsun bir takım riskler, riskler bulunabilir. Makroekonomik şartlar olabilir, piyasa dalgalanmaları olabilir, genel market türbülansları olabilir. Bazen şirketin olumlu gidişatı bile hisselerine belli dönemler içerisinde yansımayabiliyor ama dediğim gibi iyi bir iş mutlaka hissede iyi işi her zaman takip eder er veya geç olarak. L Q D T için de mutlaka değerlendirilmesi gereken, araştırmanız gereken şirketlerin bir tanesi olduğunu altını çizmek isterim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında her zaman bekliyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala abone olursanız mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.